Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Herkese merhaba. Şey yapacağız. Ee, E S oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. İşte E S oynayacağız. <laughs> Ee, bu arada söyleyeyim, niye video atamadın diye sorarsan, çünkü canım istemedi yani, şey işte anladınız. Bu arada sık sık video gelecek. Hafta sonu falan belki iki video falan atarım. Çünkü sınav e, sınav haftası ya haftaya yani. Sınavlar başlıyor işte. Yani size sık sık video atamayacağım. Sınav haftası. Atsam atsam en fazla shorts videosu atarım. Yani uzun video gelmeyecek haftaya. Yani o bir hafta tatil var ya, o zamana kadar video atmayacağım. Bir hafta tatil geldiğimde attır, atarım yani. Zaten bir hafta tatilde ikişer ikişer video atarım size. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Ee, Kabusta oynayalım, bir de E S. E S diyorum. İşte şu yaratığı seçelim ya. Ay, konuşamadım ya. Bugün de video atayım dedim. Aslında atmayacaktım. Biraz kendimi yorgun hissettim ama iki gün video atmadım yani, atayım. Abartmayayım ben de. Bir iki hafta video atmayan YouTuber'lar var da ben öyle değilim. Şu hafta sonu size fazla video atsam iyi olur. Sınav haftası gerçekten uzun video atamayacağım. Ya atarım da. Çünkü ben hemen çalışmıyorum. Böyle işte geceleri çalışıyorum. Saat kaç gibi işte dokuz on gibi çalışıyorum. Ama ne bileyim işte stres olacak ya. O yüzden biraz şey olabilir. O yüzden. Ne bileyim. Ya bilmiyorum ya, şu hafta gelsin işte. O zaman şey yaparım. Havada kararıyor. Dışarısı. Üf. Oğlum şu köşeyi çok seviyorum ya. Bir tablet oynuyorsun var ya. Allah belanı versin yaratık. Takılacağını koş. Buradan git. Yakalandık, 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 yakalanmadık, yakalamadık. <coughs> Babam evde olduğu için çok bağırmadım. Bağırmayacağım yani. Um, neyse alalım şunları. Sanki Türkçem biraz düzelmiş gibi hissettim nedense. Ne bileyim, çok takılıyordum. Üf, vallahi.
Hadi be, şu bin abone olayım var ya, çok iyi olacak ha. Aslında canlı yayın açarım da açamıyorum. YouTube işte izin vermiyor. Yaşım küçük olduğundan mıydı? Neydi ya? Bir şeyden dolayı izin vermiyor YouTube. İzin verse iyi olur. Mesela dokuz yüz seksen aboneyim derim. Canlı yayın açarım. bin abone olunca da kutlarım yani işte, anladınız siz. Bu ne ya? Şimdi ben bin abone oldum diyelim. Size canlı yayın yapmayacak mıyım? Ben istiyorum mesela canlı yayın yapmak. Bir saat yapardım zaten. Ana para da kazanmam az kaldı ya. Şu para kazansam var ya. Aileme çok iyi destek olacağım. Ama izlenmeye göre para kazanıyormuşum. En azından okul masrafımı şey yaparım ya para kazansam iyi kötü. Mesela bin lira kazanırım derim. E bin lira kazanıyorum. En azından okul masraflarını karşılarım kendi paramla. İyi olurdu aslında kazansam. Ya bilmiyorum ya. Sadece bin abone olsam para kazanabiliyormuşum. Çünkü izlenme saati bir şeymiş. İzlenme saati de önemli ya. O, onu halletmişim. E, Çiti Piti'den sormuştum. Çıtı pıt. Çinnet çep mi? Adını unuttum ya. Anlayın siz işte. Ondan sordum. Geçmişim. Sadece bin abone e, olmak kalmış. İnşallah olur o da kısa süre. Nasıl kaç? Niye kaçıyorum? Dur gözü alacağım. Kaç dedi? Kimden kaçacağım ya? Ha. Buradan dönerken galiba şey olmuş. Anladım ben ne olduğunu. Hadi git. He, gitti ya. Oy. Bak hafta sonu öyle bir... Ya büyük ihtimalle böyle bir pazar günü sınava doğru, o da akşamüstü çalışacağım. Yani hatta belki cumartesi günü size dört tane bile video atabilirim yani. Öyle bir şey de var. Ama hangi oyun? İşte çekerim bir şey. Dört tane oyun bile çekebilirim size. Oğlum ben anlatırken nereye gelmişiz ya? Ne? Nasıl kaçacağım? Nasıl kaç? <gasps> Ya niye ya? Niye ya? Niye ya? Oyunu tam bitirecekken, oyunu tam bitirecekken. Bak on tane kese kalmış. on tane. Ölüyorum. Hep böyle oluyor. Videodayım diye böyle oluyor. Biliyorum ben. Kaç yazdığı için baktım ne oldu diye. Ya of, keşke bakmasaydım ya. Ya üf. Eğer ki o kaç yazısı çıkmasaydı ben böyle bir şey yapmayacaktım. Bu ne ya? Her şey en baştan ya. En sevmediğim şey. Bu ne ya? Çok sıkıcı bir video oldu ha. Acaba videonun başlığı en sıkıcı videom mu olsa ya? Mı. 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 Hadi git. Hadi, hadi yolla, hadi yolla. Tamam gitmiş ki. <gasps> Nasıl ya? Oyunu bitirmek adına. Oyunu bitirmek adına bu. Oyunu bitirmek adına. E arkadaşlar tepek yiyeceğim. Dur şu oyunu bitirelim bari. Sonra videoyu kapatacağım. Yemek yiyeceğim. Zaten okuldan aç geldim. Hayvan gibi yedim zaten okulda. Yemeklerime. Ee, tamam. Kusura bakmayın. Biraz hızlı. Hadi hızlı hızlı. Oo, takılıyor bu ya. E siz bu arada bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Ee, şu merdivenden çıkarken böyle takılıyor. Aynen ya. Merdivenden çıkarken böyle takılıyor biraz. Böyle koşuyorum ya. Böyle duruyor gibi oluyor. Gibi. Sinir ol. Oo, hatta yaratıkla dalga geçeceğim. O hep benimle dalga geçiyordu. Şimdi benim sıram. Nerede? Oo, nereden bulacağım lan ben bunu? Bu kaplumbağayı. Kaplumbağa, kaplumbağa, neredesin kaplumbağa? Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Oh! Hadi. Kız dedi. Hadi bana bay bay. Lan. Öyle de.
Gel. Hani he, bu arada bu e, eskisi gibi A S partı ama final maalesef. Üzücü. Sonuçta artık sık sık A S videosu da atmıyorum. Ya final değil de zaten. Belki şey. Ya da sezon finali mi olsun? Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce bana like atmayı unutmayın. Türkçemin de kusuruna bakmayın. Bay bay.